Son zamanlardaki açıklamalarınızdan dolayı size Şii, Rafizi veya İrancı iftiraları atılıyor. Bu iftiraları atanların asıl maksadı ne olabilir? Ne söylemek istersiniz? Ben buna cevap verdim. İlk konuşmamda tefsir dersinden sonra Adana'da iki hafta evvel. Dün de cevap verdim yine. Ee, yani o açıklamalarıma bakabilirsiniz. Burada kısaca şunu söyleyeyim. Bunlar e, ne zaman politikalarını eleştirsek ya da kaygılarımızı söylesek iftira atmaya hazır bekliyorlar. Dertleri şu, bana, bana şu mesajı veriyorlar. Ben onların mesajını alıyorum. Alıyorum da onların suratına çarpıyorum. Bana şu mesajı vermek istiyorlar. Diyorlar ki sen bizim politikamızı dışına çıkarsan, bizim politikamızı beğenmezsen, farklı açıklamalar yaparsan biz böyle davranırız. İrancı deriz, Şii deriz, bilmem ne deriz. Yani biz böyle karaktersiz insanlarız. Biz her şeyi söyleriz. Evet, belli oluyor karaktersiz oldukları. Benim İrancı olmadığımı çok iyi bilirler. Benim Hanefi mezhebinden olduğumu çok iyi bilirler. Ben yıllarca Hanefi fıkhına göre okudum. Yıllarca Hanefi kitaplarına göre ders verdim. Bunu çok da iyi biliyorlar. Şia ile ehli sünnet arasındaki ihtilaflı meselelerde her zaman ehli sünnetin yanında yer almışımdır. Bunu çok iyi bilirler. on iki imam meselesi gibi, mut'a nikahı gibi birçok meselede benim Şia'yı eleştirdiğimi çok da iyi bilirler. Bununla ilgili konuşmalarım da var. Bunları biliyorlar ama buna rağmen bunu bile bile yapıyorlar. Çünkü alçaklar. Diyorlar ki yani sen bizi eleştirirsen, bizim politikamızı eleştirirsen biz böyle yaparız. Ama bu doğru bir şey değil. Olsun diyorlar, biz böyle insanlarız. Yani fikir namussuzları, fikir namussuzları. Bu yapılan şey fikir namussuzluğu.
Bunu bilerek yapıyorlar. Benim ne olduğum ortada. Ben bu kadar yıldır ders veriyorum. Hangi bir gün Şia'nın görüşüne doğru demişim, Şia'ya göre ders vermişim? Gören bir tane Allah'ın kulu varsa çıksın söylesin. Ben her sene bir dersimiz var bizim ihtilaflı meseleler diye. O derste bu konularda anlatıyorum ve Ehl-i sünnetin doğru olduğunu, Şia'nın bu konulardaki görüşlerinin yanlış olduğunu ve İrancılığın yanlış olduğunu anlatıyorum. Bile bile bunu yapıyorlar. Fakat yani e, hakikat e, karaltılamaz, güneş balçıkla sıvanamaz. Sonunda gerçekler ortaya çıkar.